Omega 3'ün faydaları nelerdir?
Şimdi omega 3'ün faydaları içerisindeki DHA ve EPA. Bunların ikisinin ayrı görevi var. DHA özellikle artık sadece erişkinlerde değil, çocuklarda, bebeklerde de omega 3'ün verilmesi gerektiği son yıllarda oldukça dillendirilmekte. Neden? DHA'nın özelliği beyin fonksiyonları açısından, beyin gelişimi açısından olmazsa olmaz. Peki omega 3'ün temel özelliğini vücutta yapılmıyor. Dışarıdan alınması gerekiyor. Dışarıdan alınması eskiden olduğu gibi böyle doğal yollardan yapılmış gıdalar olmuş olsa, onları almış olsak bir şekilde omega 3 alıyorduk. Ama işlenmiş gıdalar fazla olduğu için, kimyasallara fazla maruz kalındığı için artık bunları doğal yoldan bulmak zorlaşıyor. Doğal yoldan bulmak zorlaştığı için de çocuklarda, bebeklerde dahi başlayan omega 3 kullanımı var. Ama bunu DHA özelliğinden dolayı. EPA